Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ark Mobile'ın 4. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size Karno nasıl eğitilir onu göstereceğim arkadaşlar. Onun için yanınıza bayağı bir bayıltıcı dart alıyorsunuz arkadaşlar. Karno eğeri ve arkadaşlar ilk videomda size nasıl balm alacağınızı göstermiştim. 10x hızlandırıcı arkadaşlar. Balm alıyorsunuz yanınıza arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle. Çiğ etim kalmamış arkadaşlar. Şunu da çıkart. Balm alırken çıkmıştı, üstüme giyinmiştim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik karnoyu bulduğumuzda orada hayvanlardan keseriz. Arkadaşlar ilk pitimize biniyoruz. Şöyle arkadaşlar, biraz hızlı gitmek için barrel roll yapıyorum. Bunun videosu da kanalımda var arkadaşlar. Yani izlemediyseniz bunu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Zaten burada da görüyorsunuz nasıl yapılacağını ama orada anlatılarak hangi tuşlara basıldığına dair hepsini gösteriyorum. Bu arada pitim açlıktan ölecek. Şöyle bir şunu keselim. Arkadaşlar emin olun hasarı 200'den aşağı vurmuyor. Ama pitimin seviyesi düşük olduğu için bakın tek de öldürdüm. Şöyle. Hemen yoruluyor ki o sıkıntı arkadaşlar. İşte böyle hayvan öldürerek dayanıklılığı benim karnım açmış. Benim karnım guruldumuyor. Ha, hayvan iki gurulduyormuş. Durun arkadaşlar. Şöyle hayvanların üstüne de şöyle yaptığınızda yemeği falan topluyor. Mesela şunları öldürelim arkadaşlar. Hem karno için et kasacağız. Nereye kaçıyorsun lan? Öl. Şöyle hayvan için. Hemen yoruldu. Bizim etimize çöküyorlar bu arada. Şu sineklere nefret ediyorum. Bir barrel roll çekersem şöyle. Evet. Hayvan eti yerse dayanıklılığı çok düşmez. Tamam. Yedi de hayvan gibi daha yiyor. Şöyle şunu da kestik. Şöyle şundan da etlerini topladık. Evet arkadaşlar, şöyle uçuyorum. Karno bulana kadar gezeceğiz arkadaşlar. Tabi pitin dayanıklılığı bitmezse, devamlı bittiği için. Şöyle gidelim.
Biraz donuyorsa arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Arkadaşlar böyle eğitme videolarını single'da çekiyorum. Multiplayer'da çekince arkadaşlar bir sürü kişi dolaşıyor. PvP'de oynuyorum ve ben PvE'de oynamıyorum. PvE kötü oluyor diye. Hep genelde PvP oynarım. Raid falan atmak için arkadaşlar. Yani bir serverde arkadaşlar düşünün tek başıma bir günde 18 taming yaptım arkadaşlar. Zor bir hayvanlar da pek değildi arkadaşlar. Karno burada pek çıkmıyor. Şöyle gidelim. Zor değildi arkadaşlar hayvanlar. Mesela Karno, 4 tane Raptor, ondan sonra işte 3 tane Pterodon, 4 tane Argentavis, sonra 2 Griffin. Griffin arkadaşlar Allo Kibble'ı giyiyor. Allo Kibble için arkadaşlar şef istasyonu almanız lazım. Onun için de 20 amber biriktirmeniz lazım arkadaşlar. Eğer Criminal Pass alırsanız hiç biriktirmenize gerek kalmadan çok kolay bir şekilde 25 amber veriyor arkadaşlar size. Her bir yeni server'a ya da tek oyunculuğa girdiğinizde arkadaşlar ve giga yeri veriyor diye biliyorum. Bir sonraki videom arkadaşlar Rex eğiteceğim de Rex yeri açık değil. Daha 60 seviyem single'da pek oynamıyorum. Eğer terziden uzak duralım. Terzi bizi yer halam. Onun yeri 72'deyken açılıyor. Bizde Karno var. Karno edeceğiz de Karno da burada hep çıkıyordu. Şu ne? Evet, timsahlarmış bunlar, timsah. Arkadaşlar sizde eğer timsahın yeri açıksa timsah da eğitebiliriz. Daha bağım çok arkadaşlar. Nasıl aldığı videosu zaten var arkadaşlar YouTube kanalımda. Şöyle arada bir donmasa çok iyi olacak da. Hayvanlar yüklenmediği için donuyor. Terör kuşu falan fişman işte. Karno burada ne zaman oynasam çıkardı diyordum. Evet. Şimdi Karno'yu kendime çekmeden önce bir dayanıklılığı dolduralım arkadaşlar. Orası sıkıntı. Karno'nun buraya gelmesi lazım. Tüh, kaçırdık.
Vurdum. Evet, bakın. Buglu yere çektik. Buradan çıkamayacak. Devamlı koşacak. Nereye gidiyor bu ya? Bayıldığını anladı, kaçıyor. Gel lan buraya sen kocaman. Al işte ya. Ha, git oraya gir ya. Git oraya gir. Vallahi oraya girmen senin için hayatını kurtardı gerçekten arkadaşlar ya. En nefret ettiğim yer. Oh, terör kuşu bir yandan, karno. Tarih öncesi timsahlar, mimsahlar, her şey var. Her boktan yaratık var. Gel karno buraya. Arkadaşlar bize bu karnodan yar olmaz. Başka bir tane bulalım. Video da uzun oluyor arkadaşlar. Ben bir karno bulayım. Geleceğim. Evet arkadaşlar, bir tane bulduk karno. 4 seviye hemen bayarız. Vur bize, canın sağ olsun. Biz Üf, ben bir daha arbalet kullanmayacağım. Evet, çok güzel bir yerde de bayılttım arkadaşlar. Hiçbir hayvan bize de bulaşamaz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Karnoyu baydık. Bunun içinde hiç et kalmamış. Biz ne öldüreceğiz? Tabii ki de. Dayı şöyle bolaya atıyorsunuz. Hiç kaçmasına izin verme yok. Öldürüyorsunuz. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Et gene vermedi. Ya Stego da çok sıkıntı. Canı kaç bunun ya. Kaç dayı canı? 650. Gel bakayım buraya sen. Bir de bundan lezzetli et de çıkacak. Evet. Lezzetli et çıkıyor da hayvanla vurunca çıkıyor. Evet. Hiç şeye gerek yok arkadaşlar, bakın. Narkotik almayı unuttuk. Evet. Çok büyük bir yanlış yaptık. Çok güzel Yılmaz Bey. Artı 2 seviye verecekmiş lan. Ben kassam daha iyi kasarım. Bilinçsizliği artsın arkadaşlar. Böyle bir tokat diyoruz. Şuradan narko toplayak.
Tabi verirse. Arkadaşlar ben şeylerin eğitimini çekmedim. Raptor'muş, Parasaur'muş, Strike'mış, Pit'miş. Bunlar kolay. Bunlar herkes yapar. Karno falan sıkıntı arkadaşlar. Yani biraz sıkıntı. Arkadaşlar size tavsiyem öyle çok yüksek değil ama çok düşük de değil benim gibi, ama ben başka bulamadım. Bu hayvan gibi aradım arkadaşlar. Bir saat aradım, bulamadım. Bu 4 seviyeyi buldum. Direkt çöktüm. Şey yapmayın arkadaşlar sakın. 4 seviye bayıltmayın. 100 seviyeyi geçmeyecek yani 70 60 bayıltabilirseniz o civarlar sizin için daha iyi olur. Acıkmasını hayvan gibi bekleyin arkadaşlar. Bir 300k 400k acıktı mı direkt ilk bal mı yedirin. Ondan sonra eti verin. Direkt kalkar. İşte bizimki bir seviye kalkmaz. Şöyle. Bunu bekleyeceğiz. Acıkmasını. Bu acıksın. Ben geleceğim arkadaşlar. Videoyu öyle devam ettireceğim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere balmayı şu anda yediriyorum. Bakın arkadaşlar 200 acıktı. Ben fazla bekletmeyeceğim. Balma aktarıyorum. Eti aktarıyorum. Tek de kalktı. Şimdi şu bana devamlı geldi arkadaşlar. Ben şurada karno eğitirken hocam bu bana saldırıyor devamlı. Nerede bu? Gel bakayım sen buraya. Pitim. Pite saldırma. Erkeksen buna saldıracaksın. Erkeksen karnoya gel hocam. Daha yeni erkekti. Şimdi karı gibi kaçmaya başladı. Evet. Şu an piti beni izleteceğim. Ölüsü nereye gitti onun?
Da işte size saldırana böyle çökeceksiniz. Öldüreceksiniz. Mesela Stego. Gel buraya aslanım. Mesela Raptor. Bakın. Kestim, gördünüz arkadaşlar. Evet. Ona ilk başta bir dayanıklılık vererek. Nerede bu yaratık? Pislik yaratık. Şu kompilerden nefret ederim. Bak lan. Küçücük bolayla artistik tasladığına bakar mısın ya? Evet arkadaşlar. Karno eğitme videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Bir sonrakinde Cyber Tote eğiteceğiz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Bay bay.